Sosyal medyada gördüğün o lüks hayatlar, kusursuz tatiller, lüks arabalar, gösterişli partiler sana bir mesaj veriyor, farkında mısın? Senin hayatın eksik değil, daha fazlasını istemelisin, sahip oldukların yetmez. Ama asıl gerçek şu ki, bu hayatların çoğu ya tamamen kurgu ya da abartılmış bir sahne, bir şov. Amaç, kendilerini zengin, sen de onlar için sadece müşterisin. Seni eksik hissettikçe daha fazlasını istemeye, daha fazlasını tüketmeye itiyorlar. Sahip olduklarını küçümsüyorsun. Sen de bu sefer daha iyi görünmek, daha iyi hissetmek için sürekli harcıyorsun. Maddi kaynaklarını tüketirken ruhunu da tüketiyorsun. Bu süreçte seni asıl fakirleştiren şey sadece paran değil, özgüvenin, mutluluğun, iç huzurun da elinden alınıyor. Kendini bir başkasıyla kıyasladıkça yetersiz olduğunu düşünüyorsun ve bu kısır döngü seni bir tüketim kölesi, onları da efendi haline getiriyor. Peki gerçekten başkalarının yaşamına özenerek mi hayatını geçireceksin? Bunlar bilinçaltına sürekli mesaj gönderir. Sen eksiksin, sahip oldukların yetmez, daha fazlasını iste der. Ama bu hayatların çoğu ya kurgulanmış ya da abartılmıştır. Kusursuz görünen bu yaşamlar seni kendi hayatından eksik bir şeyler varmış gibi özünden soğutmaya programlanmıştır. Bu yanılsama seni her geçen gün daha fazlasına özenmeye, daha çok harcamaya ve daha fazla tüketmeye iter. Gösterişli bir tatil, lüks bir araç ya da pahalı bir yaşam tarzı bilinçaltında bir eksiklik duygusu yaratır. Sen fark etmeden sahip olduklarını değersiz hissetmeye başlarsın. Bu duygular seni sürekli bir şeylere yetişmeye çalıştırır ama o hedefe asla ulaşamazsın. Çünkü bu döngü sonu olmayan bir yarış gibi tasarlanmıştır. Sahip olduklarını küçümsemek seni maddi olarak tüketmekle kalmaz. Psikolojik olarak da kendini yetersiz hissetmene neden olur. Sosyal medya her gördüğün sahte mutluluğu sana gerçekmiş gibi sunar. Ancak bu görüntüler hayatındaki asıl mutluluğu görmeni engeller. Daha fazlasına sahip olmak için harcama yaparsın ama bir süre sonra bu da yetmez. Daha fazlasını isterken kendini bir döngünün içinde bulursun. Peki bu ünlü fenomenlerin bu olayadaki rolleri nedir? Hiç düşündün mü? Bu fenomenlerin birçoğu bu gösterişli hayatları sürdürebilmek için sürekli bir kısır döngünün içinde. Çoğu reklam anlaşmalarıyla gelir elde ediyor. Giydikleri kıyafetlerden kaldıkları otellere kadar birçok şey ya sponsorluk ya da ödünç alınıyor. Bu yaşam tarzının ardındaki gerçek hikaye genelde saklanıyor. Çünkü onların da amacı sana ulaşılmaz bir hayat algısı sunarak seni bu tüketim çarkının içine çekmek. Sürekli o hayatlara özeniyorsun. Daha fazla harcamak istiyorsun. Fakat o yaşamların ne kadar yapay olduğunu göremiyorsun. Fenomenlerin çoğu görünürde büyük bir mutluluğa sahip gibi duruyor. Ancak çoğu bu hayatı sürdürebilmek için psikolojik ve finansal bir baskı altında, gösterişli tatiller ve lüks arabaların arkasında gerçekte borçlar, kaygılar ve sürekli daha fazla görünür olma çabası var. Onlar da aynı sistemin birer parçası, seni bu döngüye dahil ederek kendi çarklarını döndürmek zorundalar. Ama bu sahte başarı algısı seni gerçek hedeflerinden uzaklaştırıyor. Sen onların hayatlarını izlerken kendi hayatının değerini görmüyorsun. Asıl tehlike de burada başlıyor. Bu gösterişli hayatları izlerken kendini sorgulamaya başlıyorsun. Ben neden böyle bir hayat yaşamıyorum? Neden benim elimde bu imkanlar yok diye düşünüyorsun. Ama görmediğin şey şu. Bu insanlar da bir illüzyonun içinde. Sosyal medyada mutluluk ve başarı gösterisi yaparken aslında çoğu zaman o hayatların ardındaki gerçekleri gizliyorlar. Sürekli bir yarış içindeler. Daha iyi görünmek, daha fazla takipçi çekmek ve bu döngüyü devam ettirmek zorundalar. Bu onların hayatta kalma biçimi. Ama senin bilinçaltına bu yaşamın doğal ve ulaşılması gereken bir standart olduğunu işliyorlar. Seni bu döngüye çeken şey sadece izlediklerin değil, sana sürekli dayatılan reklamlar, alışveriş önerileri, takip ettiğin içeriklerin sana sunduğu daha fazlasını iste mesajları. Bilinçaltına şunu söylüyor: Eğer daha çok şeye sahip olursan sen de onlar gibi olabilirsin. Ama gerçek şu ki bu bir yanılsama. Ne kadar çok tüketirsen o kadar eksik hissediyorsun. Evet, çünkü bu sistem seni tatmin etmek için değil, hep biraz daha aç bırakmak için tasarlanmış. Sahip oldukların sana yetmiyor gibi geliyor. Fenomenlerin gösterişli dünyasına bakıp kendini sürekli karşılaştırıyorsun. Oysa gerçekte onların da senin gibi eksik hissettiği birçok nokta var. Fakat bunu asla göremezsin. Çünkü sistem daha fazlasına sahip olma arzusu seni kontrolsüz harcamalara itiyor. Kredi kartı borçları, gereksiz alışverişler, lüks tüketim alışkanlıkları birikmeye başlıyor. Ekonomik olarak zorlanırken bu döngüye bağımlı hale geliyorsun. Ve bu bağımlılık sadece cebini değil, özgüvenini de tüketiyor. Kendini sürekli başkalarıyla kıyaslıyorsun. Onlar mutlu görünürken sen hep eksik hissediyorsun. Bu da kaygıya, hatta depresyona yol açabiliyor. Sadece psikolojik değil, fiziksel olarak da yoruluyorsun. Sürekli telefon ekranında vakit geçiriyorsun. Bu zamanını çalıyor, üretkenliğini düşürüyor, hayatındaki gerçek hedeflere ulaşmak zorlaşıyor. Bir şeyler yapmak yerine başkalarının hayatını izlerken zaman kaybediyorsun. Bu sırada gerçek ilişkilerin de zarar görüyor. Aileyle, arkadaşlarınla geçireceğin zamanı ekran başında tüketiyorsun. Yalnızlık hissi derinleşiyor ve en kötüsü, tüketim alışkanlıkların seni bir köle haline getiriyor ama sen bunun daha farkında bile değilsin. Hayatını kendi isteklerinle değil, başkalarının sana sunduğu yapay hedeflerle yaşamaya başlıyorsun.
Gerçekten zengin olanlar sosyal medyada bu kadar göz önünde değiller. Gösteriş yapmıyorlar, sürekli neye sahip olduklarını sergilemiyorlar. Bunun bir nedeni var. Çünkü gerçek zenginlik sahip olduklarını başkalarına göstermekle ilgili değil. Gerçek zenginlik iç huzurunda, özgürlükte ve kendi değerlerini bilmekte saklı. Gerçek zenginler sosyal medya gibi platformlarda sürekli kendilerini kanıtlama çabasına girmezler. Çünkü buna ihtiyaç duymazlar. Onlar için başarı başkalarının ne düşündüğüyle değil, kendi hayatlarındaki hedeflere ulaşmakla ölçülür. Mesela Instagram'ın kurucusu, onun hayatında platformundaki gibi abartılı zenginlik paylaşımları yok. Ya da TikTok'un sahibi, kendisi dünyanın en zengin insanlarından biri olmasına rağmen yaşam tarzını öne çıkarmıyor. Çünkü onların odak noktası başkalarının ne düşündüğü değil. Onlar gösteriş yapmak yerine yeni şeyler üretmeyi ve platformlarını büyütmeyi önemsiyorlar. Eğer gösteriş yapmak gerçekten önemli bir şey olsaydı, bu platformların sahipleri en çok bunu yapardı, değil mi? Ama yapmıyorlar. Çünkü gösteriş yapmak sadece bir yanılsama, sahip olduklarınla bir değer yaratmadığın sürece ne kadar gösteriş yaparsan yap, gerçek bir tatmin sağlayamazsın. Gerçekten başarılı ve zengin insanlar bunu bilir. Onlar enerjilerini başkalarına bir şey kanıtlamaya değil, kendi yaşamlarını geliştirmeye harcarlar. Bu yüzden sosyal medyada gördüğün o gösterişli hayatların ardındaki gerçeği sorgulamalısın. Gerçek zenginlik sessizdir, sessiz olduğu için de güçlüdür. Oysa sosyal medyada gördüğün fenomenler, onlar genelde bu döngüde kalmak zorundalar. Çünkü o gösteriş onların gelir kaynağı. Bak, burası çok önemli. Kendileri yaşamak için seni tüketmek zorundalar. Sosyal medyada gördüğün her şey seni bir şeyler istemeye, daha fazlasını hayal etmeye itiyor. Ama sormaz mısın, gerçekten bu hayatlar bana ne katıyor diye? Unutma, o şatafatlı görüntülerin ardında yapay bir dünya var. Gerçek olmayan bir mutluluk. Seni eksik hissettirmek için tasarlanmış bir düzen. Eğer bu döngüyü fark etmezsen hep izleyen tarafta kalırsın ve bu hayatının kontrolünü başkalarına bırakmak demektir. Ama şimdi bir dur ve kendine şunu sor: bu hayat benim mi yoksa bana dayatılan bir yanılsamanın içinde mi kayboluyorum? Eğer cevap ikinci ise artık harekete geçme zamanı. Kendine dön ve gerçek ihtiyaçlarını belirle, sahip olduklarına değer vermeye başla. Gerçek zenginlik başkalarının hayatlarına özenerek değil, kendi hayatını anlamlandırarak gelir. Peki bu ne demek? Kendi hayatını anlamlandırmak ne demek biliyor musun? Bu, başkalarının hayatını izlemeyi bırakıp kendi hayatının gerçekten Neye değer verdiğini bulmak demektir. İşte mesela ne yapmak sana kendini iyi hissettiriyor? Başkaları için değil, kendin için düşündüğünde seni mutlu eden şeyler neler? Belki bir hobin var ama ona zaman ayırmıyorsun. Belki e, yazmayı seviyorsun, resim yapmayı seviyorsun ya da sadece doğada vakit geçirmekten hoşlanıyorsun. İşte bunları bulmak ve hayatına katmak, kendi hayatını anlamlandırmaya başlamak demektir. Bir de şu soruyu sor kendine. Hayatta benim için ne önemli? Para mı, başarı mı, yoksa sevdiklerinle geçirdiğin kaliteli zaman mı? Hayatını bu değerlere göre şekillendirdiği de başkalarının hayatlarına özenmeyi bırakıyorsun. Çünkü artık kendine özgü bir yolun oluyor. Kendi hedeflerini belirlemek de bunun bir parçası. Belki bir iş kurmak istiyorsun, belki daha sağlıklı bir hayat yaşamak. Küçük de olsa bir hedef belirle ve o hedefe adım at. Ya bu sana sadece bir yön vermez, aynı zamanda her gününü daha anlamlı kılar ve son olarak minnettar olmayı öğren, sahip olduklarına odaklan ve bunların senin için ne kadar değerli olduğunu fark et. Çünkü gerçek zenginlik sahip olduklarının değerini bilmekle başlar. İnsan hayatını anlamlandırdığında başkalarının hayatını izlemekten vazgeçer ve işte o zaman gerçek mutluluk dediğimiz şeye yaklaşır. Bugün sosyal medyada geçirdiğin zamanı bir kenara bırak, telefonu bir süre kapat veya süresini azalt ve kendi hedeflerine odaklan.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.